Bu videoda spoiler bulunmamaktadır.
Gerçek Spiderman hayranları.
Filmin gayet iyi olacağını düşünüyorum şahsen. Bence Tom, Tom Holland çok güzel oynayacak. Ve Twitter'da gördüğüme göre Tobey ile Andre de filmde var. Yani sadece bu spoiler'ı yedim. Bunu başarabildim bir gün boyunca. Ama sanırsam ki film Spiderman iki kadar iyi olmaz arkadaşlar. Yani öyle sanmıyorum. Ve söz konusu Spiderman ve Doktor Octopus Yeşilcini göreceğiz. Bakalım yani çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, şu anda sinemanın gerçekten ama gerçekten en ortasındayız. Fakat evet.
İyi bir yere yer almışız.
Fakat dört kişi geldik. Diğer gelen iki arkadaşımız <laughs> köşe.
Biri Anya'da diğeri Konya'da falan diyorum.
Evet. Köşe yerlerden aldı. Şimdi onları gösteriyorum. Evet, biri şurada. Biri de şurada. Neyse, film başlıyor.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.
Ay sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdo.
Ay ben e, yakı, yakış, yakışık, yakışık,
Söyle, yakışıklı mı değilsin?
ha yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya sıfata bakın nalet yağıyor.